Merhaba, ben Ali Tamer Ünal, Icron'un kurucu ortaklarındanım. Icron, müşterilerinin karar verme süreçlerini en iyileyebilecekleri sistemler kuran, yazılımlar geliştiren bir şirket. Biz e, Icron olarak karar verme süreçleri ve bunların en iyilenmesi diye baktığımız zaman olaya matematiksel olarak yaklaşıyoruz. Genellikle farklı karar e, senaryolarında nasıl bir matematiksel modelin faydalı olabileceğini, bu matematiksel model doğru çözüldüğü zaman nasıl faydalar sağlayacağını oluşturuyoruz, düşünüyoruz. Geliş, bunun, bu problemleri çözmek için de matematiksel modeller geliştiriyoruz. Yöntemler geliştiriyoruz. Bu problemler, matematiksel problemler ve bunun çözüm yöntemleri zor problemler bunlar. Akademik olarak da zor problemler. Onun için kurulduğumuz dönemden beri her zaman için geliştirdiğimiz sistemler bir Ar-Ge çabasının bir parçası. Her zaman bir Ar-Ge'ye dayanıyor ve geliştirdiğimiz Ar-Ge, yaptığımız Ar-Ge çalışmalarını da hem uluslararası Avrupa Birliği çatısı altında hem de Türkiye'deki destek programları çerçevesinde değerlendiriyoruz. Onun için bu yaptığımız çabaların bir ödülle sonuçlanmış olması bize gurur veriyor. Bu çalışmalar Icron içerisinde devam edecek çünkü özellikle son dönemlerde artan belirsizlikler, hem ekonomik belirsizlikler, teknolojik belirsizlikler, ticaretle ilgili belirsizlikler, karar verme süreçlerinde daha önce yaşamadığımız çok özel dinamikler ortaya çıkardı. Onun için de Icron olarak çok yoğun olarak özellikle bu dönemde bu belirsizlikleri nasıl karar süreçlerinde değerlendirebiliriz ve verdiğimiz kararların güvenilirliğini nasıl artırırız konusunda ciddi çalışmalar yapıyoruz ve bu çalışmaları da Ar-Ge projeleri olarak değerlendirmeye devam etmeyi düşünüyoruz.